Herkese merhaba. Nasdaq borsasında işlem görecek ilk Türk hisse senedi Hepsiburada.com'dan bahsetmek istiyoruz. Hepsiburada'nın Nasdaq borsasındaki halka arzı hisse başı 12 dolardan dün itibariyle gerçekleşti. Halka arz büyüklüğü 738 milyon dolar olurken şirketin değerlemesi 3.8 milyar dolara ulaştı. Halka arz aralığı 11 ile 13 dolar olan arzda hisseler ilk işlem gününde 12.75 dolardan açıldı ve günü %12 artışla 13.43 dolardan kapattı. İlk etapta 41.6 milyon hisse satılması beklenirken gelen yoğun taleple 15.1 milyonluk ek satış daha yapıldı ve toplam büyüklük 56.7 milyon hisse oldu. Kurucu ve Yönetim Kurulu Başkanı Hanzade Doğan Boyner'e göre Türkiye'nin en büyük online alışveriş platformlarından biri olan şirket, halka arzdan elde edilen geliri uçak rezervasyonu ve para transferi gibi ek hizmetler sunmak için kullanmayı planlıyor. Şirketin hisselerinin New York'ta işlem görmeye başlamasından çok kısa bir süre önce verdiği briefingde de gelirleri yalnızca Türkiye'deki kendi iç pazarımızda değil, aynı zamanda yakın ve yüksek potansiyelli pazarlarda da hizmetlerimizi genişletmek için kullanmayı hedefliyoruz dedi. Hepsiburada geçen yılki pandemi karantinaları sırasında gelirlerini ikiye katladı. Hepsiburada Türkiye'de değerlemeleri 1 milyar doları aşan bir dizi yeni girişime katıldı ve unicorn statüsüne yükseldi. Unicorn, değerleri 1 milyar dolardan daha fazla olan şirket demek. Peki Hepsiburada.com hisselerinden nasıl işlem yapabilirsiniz? PhillipCapital'de hesap açarak sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Teşekkürler.